Gördün mü düştüğü yeri? Nasıl düştü lan öyle? Keklik. He he. Tamam. O taşa vurdu ya. Ahmet orada dur da. O amma uzadı lan. <laughs> Ananı avradını. Tek kalktı. Aşağıda Hüseyin. Kayaya çarptı kayaya. O, şu yüksek kaya şuna. Şurada bir yerde.
Üstü doğa.
Yok yok şuraya çarptı aşağı. Şöyle.
Çaptı diyorum. Şu aşağıya düştü.
He? He he burada. O ta aşağı indi usta. Çünkü hızlı vurdu. Taşa bir vurdu. Al al elini al ver. Al ver elini. Ha, git.
Lan canı çıkmış hayvan ya. Horoz.
Maşallah.
Gördün mü?
Güzel bir horoz maşallah. Çok uzak bir mesafe. Şimdi nasıl edeceğiz?
Çıkacaksın.
Vay.